12. sınıfın 1. ünitesi, iki tane sorumuz var AYT'de. İşin doğrusu son 2 yıldır en zor soruyu buradan soruyorlar. Beraber ders yaptığımız arkadaşlara bunu detaylı söylüyoruz. 2024'te mesela pil hücresi yaparken aktif olan metali götürüp katot yerine yazmışlardı. Ya bu konu aslında fark atacağımız yer, başından sonuna kadar çok ayrıntılı, hepsini tertemiz yapacağız. İyi bir takibiniz olursa çok da iyi götürmüş oluruz. Buyurun başlayalım. İndirgenme, yükseltgenme, redoks tepkimeleri. Şimdi indirgenme, yükseltgenme demek elektron alma ve verme ile ilgili olan tepkimelerden bahsediyoruz. Elektron alışverişi ile ilgili tepkimeler. İndirgenme ne demektir? Bir tanecinin elektron almasıdır. Elektron alan maddenin değerliği aldığı elektron sayısı kadar azalır. Mesela diyelim ki X artı 2 değerliğine sahip. Bu 3 elektron aldığı zaman elektron eksi demek. 3 elektron aldığı zaman X eksi 1 olacaktır. Mesela sodyumun örnekte olduğu gibi bir elektron aldığında zaten artı 1'di. Sıfıra indirgenmiş olur. İndirgenme elektron almadır. Buraya yazdım. Elektron alma dediğimiz şeydir. Brom nötrken, burada sıfırken 2 elektron aldığı takdirde 2 ile eksi 1'i çarptığımda eksi 2 olacak. Bakır artı 2 ile bir elektron aldı. Artı 1'e indirgenmiş oldu. Şimdi çözümlü bir sorumuz var. Yukarıda verilen değişimlerde yükseltgenen ve indirgenen maddeler aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Kalsiyum metalinin 2 elektron vermesi. Burada elektron verdiği için bu yükseltgenmedir. Yükseltgenme dedik biz buraya. Klor iyonunun klor gazına dönüşmesi. Şimdi eksi olan yerden sıfıra yükseltgenmedir bu da. Demir artı 3 iyonun bir elektron alması. Elektron alma indirgenmedir. Bu en son yazdığımız şey indirgenme dediğimiz olaydır. Peki ne soruyor? Yükseltgenen madde. Kalsiyum bir kere yükseltgenmiştir burada. Kalsiyum kesin olmalı. Cl eksi yükseltgenmiştir. İndirgenen maddede demir artı 3 olacaktır. Böylece doğru cevabım burada ne olacaktır? B şıkkı olacaktır. Sağ tarafa bakalım. Şöyle gelelim. Bu indirgenme ile beraber yükseltgenmeyi bir konuşalım. Yükseltgenmede neden bahsediyoruz? <clears throat> Yükseltgenme dediğim şey elektron vermedir. Yani verdiğim elektron kadar yükseltgenirim. Çünkü burada şöyle büyütelim biraz. Sıfırken Artı 2'ye gelmiş. Bakın burada nasıl gelmiş? 2 elektron vermiş. Civa artı 1'den 1 elektron verdi. Artı 2 oldu. Klor 0'dan artı 7'ye 2 tane klor olduğu için 14 elektron vermiştir. Mesela X diyelim artı 2. Geldim buraya 5 elektron verdim. Demek ki X artı 7 olacak. Verdiğim elektron sayısı kadar değerliyim veya yükseltgenme basamağım artacaktır. Elektronun kendisi eksi olduğu için elektron alırsam eksi almışım gibi düşüneceğim. Verdiğim zaman eksilerim azalacak, artılarım artacak diye düşüneceğim. Şöyle devam edelim. Şöyle bir sorumuz var değerli arkadaşlar. <clears throat> Peki. HCl bileşiğinin sulu çözeltisi elektroliz edilerek bileşik elementlerine ayrıştırılır. Bu tepkimede HCl bileşiğinde hidrojen elementinin değerli artı 1, klor elementinin değerli eksi 1'dir. Elementel haldeki maddelerin yükü ise 0'dır. Buna göre hangileri doğrudur? Yani aslında bana ne yapacağımı tek tek söylemiş. Buradaki hidrojenin benim artı 1 olacak. Buradaki eksi 1 olacak. Buna 0 0 olduğunu söylemiş. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Bileşikteki hidrojen elementi indirgenmiştir. Artı 1'den 0'a indirgenmiş, azalmıştır. Doğru. Bileşikteki klor elementi yükseltgenmiştir. Eksi 1'den 0'a yükseltgenmiştir. Doğru. HCl bileşiğindeki hidrojen elektron vermiştir. Yani hidrojen artı 1'den H2 0'a indirgendiğine göre ne yapmıştır? 2 elektron almıştır. Ama unutma buraya bir tane 2 yazıyorum, değerlidir. Yani burada yazdığım 2 ile şu baştaki 2 ile artıyı çarpıyorum. Artı 2 demek bu. Burada 2 ile 0'ı çarparsam 0, 2 ile eksi 1'i çarparsam da eksi 2. Yük toplamı hocam 0 olmak zorunda. Burada elektron aldığı için yanlış olacaktır. Buradaki doğru cevabım 1 ve 2 olacaktır. Şöyle yukarı alalım, cevabı da görmüş olun. Bu faslı geçiyoruz. Geldik ikinci kısım hocam. Şimdi indirgen madde, yükseltgen madde diye bir terim kullanacağız. İndirgen, yükseltgen. En çok karışan kısım burası. İndirgen demek karşı tarafı indiren demek. Genelde şöyle bir şey yapıyorum. Bir tahterevalli çiziyorum. Şurada A var. Burada B var. A ile B'nin birbirine yaptığı etkiyi konuşuyorum. Mesela A dediğim kendisi yukarı çıkarken şöyle yukarıya çıktığı zaman B'yi ne yapıyor? İndiriyor. B'yi indirdiği için A'ya ben ne diyorum? İndirgen. Bu arada B aşağı indiğinde kendisi A'yı yukarı çıkardığı için B'ye de ne yapıyorum? Yükseltgen diyorum. Şimdi indirgen ve yükseltgen karşı tarafa ne yaptığımla ilgilidir. O zaman indirgen madde elektron verendir. Hocam kodluyorum bunu ya. Elektron veren Kendisi yükseltgenirken karşı tarafı indirendir. İndirgen madde elektron verdiğinde kendi değerliği artarken karşı tarafın değerliğini azaltır. Yani indirgen. Yükseltgen madde ise elektron alandır. Bunları kenara yazacağız hocam. Yazacağız. Yani indirgenme, indirgenmiş, indirgenen, indirgen, bunlar biraz kendi kafanda yer etmen lazım. Kendi kendine bunu halletmen lazım. Mesela gelelim buraya. Magnezyum bakın sıfırdan artı 2'ye kendisi yükseltgenmiş, yükseğe çıkmış. O zaman magnezyuma ben indirgen diyorum. Çinko artı 2'den 0'a kendisi indirgenmiş. O zaman çinko karşı tarafı yükseltir, yükseltgendir. Magnezyumun yarı tepkimesini yazmışım. 2 elektron verdiği için yükseltgenmiştir hocam. Çinko 2 elektron alıp kendisi artı 2'den 0'a indirgenmiştir. Devam ediyorum. Bak magnezyum metali kendisi yükseltgenirken çinko iyonunu indirgemiştir. Magnezyum indirgen özellik gösterir. Kendisi ne olmuştu? 0'dan artı 2'ye yükseltgenmişti. Çinko iyonu indirgenirken, kendisi indirgenirken magnezyum metalini yükseltgenmiştir. Yani yükseltgen özellik gösterir. Şimdi burada biz bunu çok daha net halledeceğiz. Bir tepkimem var hocam. Bu tepkimede <clears throat> alüminyum metali bakır iyonu ile tepkimeye girmiş. Alüminyumun kendisi artı 3'e çıkmış. Bakır da artı 2'den 0'a inmiş. Hocam şunu hemen halledeceğiz. 0'dan artı 3'e alüminyum yükseltgenmiş kendisi. Kendisi yükseltgenirken bakırı da indirecektir. Bakır da artı 2'den 0'a indirgenmiş. Burada bir durdur. Kelimeler o kadar benziyor ki senin kafanda bunu netleştirmen lazım. İndirgenen. Hocam indirgenen bakır artı 2 iyonumdur. Artı 2'den 0'a indirgenmiş. Yükseltgenen alüminyum metalimdir. Bu sudaki iyondan bahsediyorum. İndirgenme ürünü. Bakır artı 2'den 0'a indirgendiği için indirgenme ürünü budur. İndirgen madde alüminyum metalimdir. İndirgen maddem. Yükseltgen maddem bakır iyonumdur. Alüminyumu yükseltmiş. Yükseltgenme ürünüm alüminyum artı 3 iyonumdur. Şimdi şöyle bir küçülteyim, kendiniz bir bakın. <clears throat> Daha net görün. Yani buradaki yorumları yaparken tabii ben şu an anlatıyorum. Kabul ediyorum. Yani kelimeler o kadar benziyorlar ki. Bu benzeyen kelimeleri senin oturup indirgen, yükseltgen, indirgenen, yükseltgenen kısımlarını tertemiz yapman lazım. Peki bir örneğimiz var. Beraber bakalım şimdi.
Kalsiyum var. Demir artı 2 iyonlarım var. Sağ tarafta kalsiyum artı 2 olmuş. Demir de indirgenmiş. Boşlukları uygun ifadelerle tamamlayınız. İndirgen madde. Şimdi bakın kalsiyum sıfırdan artı 2'ye yükseltgenmiş. Kendisi yükseltgenmiş. O zaman yanındakini indirecektir. Demiri artı 2'den sıfıra indirecektir. Bak şimdi demir burada artı 2'ye buradan 0 olmuş. O zaman ben ne diyeceğim? İndirgen madde kalsiyumdur. İndirgenen madde, indirgenen demir artı 2'dir. Yükseltgen madde demir artı 2'dir. Yükseltgenen madde kalsiyum metalimdir. Şimdi bakın bir şey kendisi yükseltgenirken karşı tarafı ne yapıyor? İndiriyor. Bakalım ne diyor bana? Sadece indirgenme ya da sadece yükseltgenmenin gerçekleştiği tepkimeleri yarı tepkime denir. Önemlidir burası. Yarı tepkime denir. Yarı tepkimeler redoks tepkimesi değildir. Redoks demek hem indirgenme hem yükseltgenmenin bir arada olduğu tepkimelere söylüyoruz. Geçelim burayı. Yükseltgenme basamağının bulunması. Şöyle bir şey söyleyeyim. Yani bir şeyin redoks olup olmadığını anlamak için hem indirgenme hem yükseltgenmenin bir arada olması gerekir arkadaşlar. Şöyle kenardaki notlarımıza bir göz atalım. <clears throat> Peki. Şöyle şu sağ tarafta notlarımız var. Şimdi O2, KMnO4, potasyum permanganat, nitrik asit, hidrojen peroksit gibi elektron alarak indirgenen maddeler yaygın yükseltgenlerdir. MEB ders kitabında olan şeylerdir. Hocam bunu bir yere not edeceksin. Var. Kaynak kitaplarda isim vermeyelim. Soru çözümü yaptığımızda bunlar var. Bakın burada da var bu. O2 oksijen zaten yükseltgenme ile ilgili maddemdir. Yükseltgen maddedir. Peroksittir. Ha, bunun mantığını konuşacak olursak şöyle bir şey söyleyeyim. Buradaki manganın değerli artı 7'dir hocam. Buradaki azotun değerli artı 5'tir. Alabilecekleri maksimum değerli almışlardır. Kendileri indirgenir. Kendileri indirgenirken yanındakini yükseltgen. Onun için bunlara yükseltgen madde diyorum. H2 ile SO2 de yaygın indirgenlerdir. Burası önemliydi. En kuvvetli indirgen en aktif yani yükseltgenme potansiyeli en yüksek olan metaldir. En kuvvetli yükseltgen en pasif metalin katyonudur. Şöyle konuşalım, hiç acele etmeyelim. Metal dediğim madde elektron verir. Elektron verdiği için de metaller nedir hocam? İndirgendir. Önemli. İndirgen. Ametal elektron alır. Elektron aldığı için de yükseltgendir.
Metaller elektron verip karşısındakini indirecektir. Karşısındakini indirdiği için de indirgen, en aktifi en iyi indirgen. Ametaller elektron aldıkları için de karşı taraftakini yükseltecektir. Yükseltgen maddedir. Şimdi redoks tepkimelerinde indirgen ve yükseltgen maddeler tepkimeye giren maddeler arasında yer alır. Önemli, indirgenme yükseltgenme sonucunda oluşan ürünlerde de indirgenme ürünü ya da yükseltgenme ürünü. Yani ürünü dediğim zaman zaten gidip ürüne bakacağım. Bu faslı geçiyorum. Peki. Yükseltgenme basamaklarının bulunması. Şimdi normalde bu 9. sınıfta da kimyasal türler arası etkileşimler konusunda biz 1A'ya artı 1, 2A'ya artı 2, işte flor sadece eksi 1 alır. Bunları bir nebze biliyor olmalıyız. Yükseltgenme basamağı bir atomun bileşke oluştururken aldığı, verdiği ya da bağ yapmak için kullandığı elektron sayısıdır. Bilinenler yardımıyla bilinmeyenleri hesaplayacağız hocam. Serbest halde olanlar sıfırdır. Yani bağ yapmamışsa serbest halde ise sıfırdır. Tek atomlu olanlar üzerinde yazan değerlik neyse 1 yazıyorsa artı 1, 3 ise artı 3, eksi 1 ise eksi 1. Bileşiklerde yükseltgenme basamağını şöyle bulacağız. Hidrojen elementi hidrojen. Ametallerle bağ yaptığında artı 1, metallerle bağ yaptığında eksi 1 değerlik alır. Mesela ametallerle bağ yaptıklarına örnek HBr, H2O, NH3. Bazen dalgınlık olur, sıkıntı değil. Metallerle yaptıklarında çıkmış bir sınav sorusu var. Magnezyum hidrürle ilgili aşağıdakilerden hangisinde hidrojen farklı bir değerlik almıştır diye bir soru çıkmıştı. Buydu magnezyum hidrür. Oksijen genellikle bileşiklerinde eksi 2 değerlik alır. Oksit diyoruz. Oksijenin aldığı değerlik buralarda eksi 2'dir. Peroksit dediğim yapılarda eksi 1 değerlik alır. 2 tane oksijen eksi 2 ise peroksit. Peroksitle ilgili şunu konuşalım. Peroksit olabilmesi için 1A ve 2A'daki elementlerle 1A'da hidrojen var ametal olarak, diğerleri metaldir. Yani aktif metallerle bağ yapacak. Denkleştirmede çok işimize yarayacak, önemlidir. Bunlar sodyum peroksit, hidrojen peroksit, kalsiyum peroksit. Hatta şöyle bir şey söyleyelim. Sodyum 1A'dadır, artı 1 değerlik alır. Oksijen peroksit formatında ise böyle olur. Bir şeye dikkat edelim. Acele etmeyelim. Buradaki ikilerin ikisi de oksijene aittir. Çaprazlama yaptığım zaman Na2O2 iyonik bağlıdır ve sadeleştirme yapamazsın. Çünkü ikilerin ikisi de o oksijene ait olduğu için biz iyonik bağlı bileşiklerde alınan verilen elektron sayıları Hani birer tane denkleşiyorsa sadeleştiriyoruz. Ne demek istiyorum? Mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Magnezyum artı 2 ile O eksi 2 bağ yapacağı zaman bu ikiler sadeleşebilir hocam. Bak buraya ve buraya yazdıklarım. Bunlar sadeleşir. Ama şurada yazdığım ikilerin ikisi de oksijene ait olduğu için burada sadeleştirme yapamazsınız. OF2 bileşiğinde ise oksijen ne almıştır? Flor bütün bileşiklerinde eksi 1 değerlik aldığı için oksijen burada artı 2 değerlik alacaktır. Şimdi alkali metaller yani 1A grubunda linak. Linak. Bunlar hangi değerliği alacaktır? Artı 1 değerlik alacaktır. 1A artı 1 alacak. 2A toprak alkali metaller artı 2 değerlik alacak. 3A'daki alüminyum artı 3 değerlik alacak. Halojenler eksi 1'den artı 7'ye kadar değerlikleri alacaktır. Flor sadece eksi 1 alacak. Şunu şuraya bir not alalım. Flor bütün bileşiklerinde eksi 1 ama klor eksi 1'den artı 7'ye kadar değerlikler alacaktır. Bu arada halojenler, not al burayı. Metallerle bağ yaptıkları zaman eksi 1 değerlik alırlar. Şöyle bir bakalım burada anlatmadığımız ne kaldı? Bileşik iki tür elementten oluşuyor ve birisi halojen ise halojenin değerliği eksi 1'dir. İkisi de halojen ise elektronegatifi yüksek olan değerli eksi 1'dir. Çok atomlu bileşiklerde değerli bilinen elementlerden yararlanarak halojenin değerliği hesaplanır. HClO4 mesela, KClO3. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Kural vereceğiz zaten de bileşiklerde toplamını bulurken toplamı 0 olacak. Yükseltgenme basamağının. Şöyle bakalım, yükseltgenme basamaklarını burada bir özetlemiş sanki. Elementel halde ise 0 olacak. Sağda örnek vermiş bana. Şuradan elementel halde. Hidrojen metalle bağ yapınca eksi 1 alacak. Ametalle bağ yaptığında artı 1 olacak. Oksijen oksitte eksi 2, peroksitte eksi 1. Da süperoksiti de var bunun. İşte OF2'de artı 2 alacaktır. Buralarda da eksi 2 almış. Alkali metal ve gümüş. Gümüş artı 1 değerlik alır. Alkali metallerin hepsi artı 1 alır. Toprak alkali ve çinko. Çinko ve gümüş B grubunda olmasına rağmen sabit değerlik alırlar. 2A grubundakiler artı 2 alır. Toprak metali artı 3 alır. Çoğunlukla halojenler metallerle bağ yapıyorsa bütün halojenler eksi 1 alır. Kendi aralarında kovalent bağlı bileşikler yapıyorlarsa eksi 1'den artı 7'ye kadar değerlik alır. Flor daima eksi 1 alır. Şimdi buraya kadar olan şu sayfayı bizim ezbere bilmemiz lazım. Yani burayı gözden geçireceksin. Ben burada bir kısmını işaretledim. Şimdi gelip soru çözeceğiz. Şimdi bileşiklerde yükseltgenme basamağı hesaplarken Hocam toplamını sıfıra eşitleyeceğiz. Yükseltgenme basamaklarının toplamını bulacağız. Bileşik içindeki bir elementin yükseltgenme basamağı bulunurken değerli sabit olan elementlerin değerlikleri kullanılarak bilinmeyeni hesaplayacağım. Bileşikte bu sıfır olacak ama kök varsa kökte toplamını kökün değerliğine eşitleyeceğim. Şimdi burada çözeceğiz. İhtimaldir bunları iyi bilmeden denkleştirme yapamayız. Şimdi bakın. Hidrojen 3 çarpı artı 1 yazdım. Artı topluyorum. P için X topluyorum. Oksijen için eksi 2. Bunların toplamı 0 olacak. Burası ne yaptı? 3 yaptı. Burası X yaptı. Burası eksi 8 yaptı. Bunların toplamını yaptığımda x'im ne çıkacaktır? Artı 5 olacaktır. Alttakini yapıyorum. K dedim 1A grubundaki potasyumdur. 2 ile çarptım 2 artı. Cr kromdur 2x. Oksijen eksi 2 olduğu için 7 ile eksi 2 eksi 14. Toplamını 0 yapıyorum. Buradan 2x'im kaç oldu? 12 oldu. X ne oldu buradan? Artı 6 çıktı. 3'e geldim. C şıkkında kalsiyum sülfattır burası. Kalsiyum. Kalsiyum 2A'da olduğu için artı 2'dir. S'yi bilmiyorum. Oksijen 4 ile 2 eksi 8 artık orayı yazmıyorum. 0. X dediğim değerliğim buradan ne çıkacaktır? Artı 6 çıkacaktır. HCN hidrojen siyanür. Hidrojen ametallerle bağ yaptığında artı 1'dir. Artı. C'yi bilmiyorum. Burada önemli bir ayrıntı var. Sağ olsun hızlı bir giriş yapmış Ali Hoca buraya. Hocam şöyle yapıyorum bakın. HCN dediğim yerde hem C var hem N var. İkisi de değişken değerlik alabiliyor ama elektronegatifliği büyük olan iki tane metal bir araya gelmişse elektronegatifliği büyük olan eksi değerlik alır. O zaman buradaki C'ye X diyorum. N'ye eksi 3 diyorum. Eşittir 0 diyorum. Buradaki X ne oldu buradan? Artı 2 değerlik almış oldu. Yani şöyle bir şey söyleyebiliriz. HCN kısmında C de farklı değerlik alabiliyor. Değişken anlamında N de alabiliyor. Peki hangisi neyi alacak? Elektronegatifliği büyük olan negatif değerlik alacak. CN bağ yapısı şöyledir H ile beraber. Burada 3 tane hocam 3 tane kovalent bağım var. Şurayı yanlış yaptık, düzeltelim. HC şöyle. O üçlü bağın azot tarafından daha güçlü çekildiğini bildiğim için azotun olduğu taraf negatif olacak. Bir daha söylüyorum. Azotun olduğu taraf negatif olacağı için eksi 3'ü onun olduğu tarafa koyuyoruz. Demek ki bileşiklerde yükseltgenme basamağı bulurken yükseltgenme basamağı, bulduğum yükseltgenme basamağı toplamını sıfıra eşitliyorum.
Çok atomlu iyonlarda yaparken hocam bak, yükseltgenme basamağını hesaplarken kökün de derecesi neyse ona eşitleyeceğim. Mn mangan. Onun için X yazdım. Artı. Oksijen eksi 2'dir. 4 çarpı eksi 2. Bunu kime eşitliyorum? Eksi 2'ye. Eşitledim, bu eksi 2 şu tepedeki eksi 2'dir. Yani değerliğim neyse ona eşitliyorum. Sonrası X buradan ne çıktı? Artı 6. Aşağıya geldim, karbonat. X artı 3 çarpı eksi 2. Bunu yine eksi 2'ye eşitliyorum. Buradan x'im ne çıktı? Artı 4. Nitrat köküm x artı 3 çarpı eksi 2 eksi 1'e eşitliyorum. X'im ne çıktı buradan? Artı 5. Buraya bir tane D şıkkı da şöyle ilave edeyim. NH4 artı. Amonyumdur. Bunu bulalım. Şimdi azota X diyorum. Hidrojen ametalle bağ yaptığında artı 1'dir. 4 çarpı artı 1 tepesinde artı 1 olduğu için artı 1 eşitliyorum. Buradan x dediğim şey eksi 3 çıkacaktır. Peki yükseltgenme basamağı hesaplarken yani bileşik mi kök mü ona dikkat edeceğim.